Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Geçen videomuzda ya da bağlacı ile ise bağlacını görmüştük. Bu videomuzda ise bağlacının bazı özellikleri olan karşıtı, tersi ve karşıt tersi ifadeleri ile ancak ve ancak bağlacını göreceğiz. Şimdi bu ifadelere bakacak olursak, biz P ise Q bileşik önermesi için tablomuzu oluşturmuştuk arkadaşlar. Bu neydi? Koşulumuzdu. Bu da işte sonucumuz demiştik. Sonuç bir koşula bağlı olarak veriliyordu. Ve P ise Q bağlacında biz şunu öğrenmiştik. Eğer koşulu gerçekleştirdiğim halde benim sonucum olmuyorsa ben mutsuzdum. Geri kalan tüm durumlarda mutluydum arkadaşlar. Şimdi devam edecek olursak bu kalan kısmımızla ilgili. Bir önermenin karşıtı demek arkadaşlar, koşulla sonucun yer değiştirmesi demektir. Yani şu iki önermenin yeri değiştiğinde karşıtı ifadesi oluyor. Tersi ise arkadaşlar her iki ifadenin de, her iki önermenin de olumsuzunu sırasını değiştirmeden olumsuzunu aldığımız anlamı çıkıyordu tersi kavramında. Karşıt tersi ise arkadaşlar hem karşıtını alıyoruz hem tersini alıyoruz. Yani önermelerin hem yerlerini değiştiriyoruz hem de olumsuz hallerini alıyoruz. Şimdi bunları örnek üzerinde inceleyecek olursak. Mesela bu örnekte yağmur yağarsa yürüyüşe çıkarız bileşik önermesinde arkadaşlar. Buradaki yağmur yağarsa kısmına P önermesi, yürüyüşe çıkarız ifadesine de Q önermesi dersek, P ise Q dediğimiz ifade yağmur yağarsa yürüyüşe çıkarız. İşte burada yağmur yağar, P, yürüyüşe gideriz, Q önermesi oluyor. Şimdi bunun karşıtını alırken dedik ki ikisi yer değiştirecek. Yani koşulla sonuç yer değiştirecek. Karşıtını alırken o zaman yürüyüşe çıkarsak yağmur yağar ifadesini kullanacağız. Tersinde ise her iki önermenin olumsuzunu alacağız. Yağmur yağmazsa yürüyüşe gitmeyiz. Karşıt tersinde ise arkadaşlar hem yer değiştirecekti hem de olumsuzunu alacak. Yani yürüyüşe gitmezsek yağmur yağmaz ifadesini kullanabiliriz diyeceğiz. Şimdi burada Sorularda nasıl karşımıza çıkacak bu? Mesela bu önermenin karşıtı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dikkat edin, bizim P önermemiz bu. Q önermemiz buymuş. P ise Q ifadesi. Karşıtında ne oluyordu arkadaşlar? Önermeler yer değiştiriyordu. Yani hiçbir değişiklik yapmayacağım. Sadece önermeleri yerini değiştireceğim. O halde Q önermesini bu tarafa alacağım. İse diyeceğim. P önermesini bu tarafa alacağım. Bu ifade karşıtı olmuş olacak. Q önermesini bu tarafa alırsam x birden farklı ise 3x artı 4 eşittir eksi 2'dir. P'nin kendisi buraya gelmiş. O zaman doğru cevabımız Ceyhan diyebiliriz. Şimdi sıradaki soruyla devam edecek olursak arkadaşlar. Saat 19 olmuşsa maç başlamıştır. Bu önermenin tersi. Bakın P ise Q önermesinin tersi nasıl oluyordu arkadaşlar? Her ikisinde de olumsuzluk geliyordu. P'nin olumsuzu ise Q'nun olumsuzu. Yer değiştirme yoktu. O halde burada tersini düşünecek olursak ne demeliyiz arkadaşlar? Saat 19 olmuşsa kısmı normalde P, maç başlamıştır Q. Şimdi bu P ise Q diye bağlanmış. P'nin olumsuzuyla başlayacağım o zaman. Saat 19 olmamışsa bunun olumsuzuyla bitireceğim. Maç başlamamıştır. O halde yine doğru cevabımız Ceyhan olacaktır diyebiliriz. Şimdi karşıt tersi ifadesi var. Karşıt tersi ne oluyordu arkadaşlar? P ise Q bağlacı için karşıt tersimiz arkadaşlar hem önermelerin yerleri değişiyordu hem de olumsuzlarını alıyordu. Yani burada bu P, bu Q önermesi ise yapacağımız iş ne olacaktır arkadaşlar? Yerini değiştireceğim ve olumsuzunu alacağım. Şimdi bakın Q önermesinin olumsuzu nedir? 3x eşit değil 15 demişse ben 3x eşittir 15 alacağım. İse bunun olumsuzu nedir arkadaşlar? X eşit değildir 4 olur. Yani bu şıkkı sağlayan ifade hangi seçenekte mevcut arkadaşlar? B seçeneğinde mevcut diyebiliriz. Devam edecek olursak, şimdi sıradaki ve son bağlacımız arkadaşlar, 5. bağlacımız ancak ve ancak bağlacıyla kurulan bileşik önermeler. Şimdi yine P ve Q iki önerme olsun arkadaşlar. Eğer ben P ise Q ve Q ise P önermelerini belirtiyorsam arkadaşlar bu çift yönlü gerektirme ya da işte çift yönlü önerme adını alacak ve çift okla gösterilecek. Hani biz nasıl ise de Tek taraflı olarak düşünüp, koşulu bir taraf, sonucu bir taraf gibi düşünüp ise bağlacı diyorsak, ben bunların ikisinin yerlerini de değiştirdiğimde sağlanan durum arkadaşlar ancak ve ancak olarak denklik veriyorum. Pardon, şurası P olacak. P çift taraflı ok kullanacağım. Bunun ismine de ancak veya ancak, gerek ve yeter koşul gibi ifadeler kullanacağım. Şimdi bunun, evet şurada da görüyoruz, gerek ve yeter şart, ancak ve ancak ifadeleriyle okunur bu sembol. Şimdi bunun arkadaşlar şartı da şu. Ancak ve ancak, gerek ve yeter şart. Yani Türkçe anlamıyla da düşünecek olursak arkadaşlar şöyle kodlayabiliriz. Anca beraber, kanca beraber. Yani iki önermeden biri doğru, diğeri de doğruysa bu doğru. Veya iki önermeden biri yanlış, diğeri de yanlışsa bu yine doğru. Yani biri ne yapıyorsa öbürü de mutlaka onu yapacak. Birisi yapmış, öbürü yapmamışsa sonucum, doğruluk değerim 0 çıkacak. Eğer her ikisi de aynı hareketi yapmışsa, aynı doğruluk değerine sahipse 1'i verecek diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi devam edecek olursak mesela bir soru üzerinde düşünelim. Ancak ve ancak bağlacında bakacak olursak arkadaşlar bunların doğruluk değerlerini bulun demiş bize. Ne dedik ancak ve ancak bağlacında? İkisi de ya doğru ya yanlış olursa sonuç doğru çıkıyordu. O zaman buranın sonucu yanlış çıkacak. İse bak her ikisi de doğru, o zaman buranın sonucu doğru. Ama bunun bir de olumsuzu varsa bunun olumsuzu yanlışa çevirecektir. İse bağlacına ne demiştik arkadaşlar biz? Benim sonucumu mutsuzluğa götüren tek ifade ben koşulu yerine getirip sonuç alamazsam mutsuz olurdum. Geri kalan tüm durumlarda mutluydum. Buna bakacak olursak bak dikkat edin. Birin olumsuzu demiş. Burası aslında nedir arkadaşlar? 0. 0 ancak ve ancak 0. İkisi de aynı sonucu, aynı koşulu sağlamışlarsa bunun doğruluk değerine 1 demiştik. Tekrar ancak ve ancak geldi. İkisinden biri yapmamışsa ise bağlacına, daha doğrusu koşul yerine getirilmiş sonuç alamamışsam burası 0 çıkardı. Bunun olumsuzu 1 olurdu. O halde arkadaşlar ne olacaktı? Ancak ve ancak da sonuçların ikisi de, önermelerin ikisi de aynı sonucu veriyorsa sonucum doğru olacaktı. Şimdi üçüncüye bakacak olursak arkadaşlar 0 ise 1. Bak ben koşulu sağlamamışım, sonucu bulmuşum. O zaman ben yine mutluyum. İşi yapmadığım halde mutluyum. Bunun doğruluk değeri o halde 1. Ancak ve ancak 1 ya da 0. Ya da bağlacında ne vardı? Ya sen yapacaksın ya ben. O zaman buranın sonucu da 1 gelecek. Doğruluk değeri. Ancak ve ancak da önermelerden ikisi de doğruysa sonucumuz doğru olur demiştik. O halde bunun da cevabı Denizli olacak diyebiliriz arkadaşlar.
Sıradaki soruyla devam edecek olursak ne demiş bize? İki tane bileşik önerme ve doğruluk değerini vermiş. Buna göre P, Q ve R önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar veya bağlacında ben şunu hatırlıyorum. Veya bağlacında sonuç 0 çıkmışsa her iki önermede mutlaka 0 olmak zorundadır. Şimdi burada ben P'nin 0 olduğunu biliyorsam 0 ancak ve ancak R'nin doğruluk değeri 1 çıkmış. Bakın ancak ve ancak da doğruluk değeri ne zaman 1 çıkıyordu? Önermelerin ikisi de aynı sonucu veriyorsa. O halde ben buradan R'nin ne olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. 0, diğeri de aynı olması gerekiyor diyorsam bunun da 0 olması gerekiyor. P0, Q0, R0. O zaman doğru cevabımız Denizli olacak diyebiliriz arkadaşlar. Devam edecek olursak, şimdi sıradaki ifademiz arkadaşlar örnek demiş ama biz bu örnekten önce aslında bunun bir tanımını yapalım arkadaşlar. Şimdi bahsedeceğimiz ifade açık önerme kavramı. Şimdi açık önermenin önce bir tanımını yapalım arkadaşlar. Bu nedir? Açık önerme dediğimiz şey nedir? Şimdi açık önerme dediğimiz şudur arkadaşlar. Eğer doğruluk değeri değişkenlere bağlı olarak değişen önermelerdir. Değişen önermelerdir. Açık önerme dediğimiz kavram. Şimdi bu ne demek peki? Bunu açıklayacak olursak hemen örnek üzerinde şimdi görebiliriz. Bakın. X artı 4 eşittir 11. Bakın bu bir önerme arkadaşlar. X artı 4'ün 11'e eşit olduğunu söylüyor. Açık önermelik nerede başlıyor arkadaşlar? Ben bu x yerine eğer 7'yi kullanırsam bu doğru bir önerme olur. Ama 7'den farklı herhangi bir sayı kullanırsam bu yanlış önerme olacak arkadaşlar. O halde doğruluk değeri dikkat edin bakın 7 için doğruluk değerim 1, aksi durumlarda doğruluk değerim 0. İşte değişkene bağlıdan kastımız bu. Mesela B 7'den büyük tür bir açık önermedir. Bu önerme 8 için doğru, doğruluk değeri 1, 5 için doğruluk değeri 0 olacaktır. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet, önce tanımı yazmamış. Biz az önce tanımı söyledik. Doğruluk değeri belli değişkenlere bağlı olan önermelere diyorduk biz açık önerme diye. Şimdi mesela yine yeni bir örneğe bakacak olursak arkadaşlar. P önermesi x artı 4 eşittir 11 için. Ne demiştik arkadaşlar biz? X eşittir 7 için bunun doğruluk değeri 1 oluyordu. Aksi durumlarda doğruluk değeri arkadaşlar Doğruluk değerini kısaca DD diye belirtelim. 0 oluyordu. Şimdi bunun bir de olumsuzundan bahsederken arkadaşlar bir şeyin eşitini olumsuzunu alacaksam eşit değildir diye ifade etmeliyim. Veya Q önermesine bakacak olursam A 11'den küçüktür. Bunun için, bu açık önerme için bunun olumsuzundan bahsetlerse bana küçüktürün olumsuzu büyük ve eşit olacaktır. Bu ifadelere dikkat. Mesela örnek olarak bunları inceleyecek olursak 2y eksi 3 7'den farklıysa bunun olumsuzu eşit değilsenin olumsuzu eşittir. Büyük eşitin olumsuzu küçüktür ifadelerini kullanacağız diyebiliriz. Az öncekiyle benzer örnekler. Şimdi bu soruya bakacak olursak Px demiş ki x reel sayılardan oluşuyor. X ile x artı 3'ü çarptığımda sıfırdan farklı çıkıyormuş. Şimdi bak, sıfırdan farklı çıkıyor. Dikkat edin. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu önermenin doğruluk kümesinin bir elemanı değildir? Şimdi bak, bu önermenin doğruluk kümesinin elemanı olabilmesi için arkadaşlar bu şartı sağlayan x'leri düşünmem lazım. Elemanı değildir diyorsa bu şartı sağlamayan x'leri bulacağım. Bu şartı sağlamayan x ne? Eğer ben x'e 0 dersem 0'a eşit çıkardı. Ama bu 0 olmasını istiyor. Veya x yerine, buradaki x yerine eksi 3 yazsam şu parantezin içi 0 yapacaktı. Yine 0 ile herhangi bir x'i çarptığımda ya da işte eksi 3'ü çarptığımda 0'a eşit çıkacaktı. O zaman doğruluk kümesinin bir elemanı olmayan iki tane eleman vardır. 0 veya eksi 3. Şıklarımızda eksi 3 mevcut. O zaman cevabımız Bursa olacak diyebiliriz arkadaşlar. Mesela buna bakacak olursak Px açık önermesi x tam sayılardan oluşuyormuş ve 2x eksi 3 sıfırdan küçük çıkıyormuş. Şimdi bize diyor ki p eksi 1 ifadesinin doğruluk değerini, P2'nin doğruluk değerini, P0'ın doğruluk değerini bulun. Şimdi P eksi 1'in doğruluk değerini ararsam arkadaşlar, eksi 1 bir tam sayı mı? Evet, bu koşul sağlanıyor. X yerine eksi 1'i koyarsam ne gelecektir arkadaşlar? Eksi 2 eksi 3'ten eksi 5 gelecektir. Bu da gerçekten sıfırdan küçük mü? Evet. Demek ki bunun doğruluk değeri nedir arkadaşlar? Doğruluk değeri 1'dir. P2'ye bakacak olursak 2 tam sayı mı? Evet. Yine koşulum sağlandı. 2'yi yerine koyarsam 2 çarpı 2 eksi 3. Bu ne yapacak? 4 eksi 3'ten 1. 1 sıfırdan küçük mü? Değil. O halde bunun doğruluk değeri ne olacaktır arkadaşlar? 0. P0'a bakacak olursam P0'a bakacak olursam yine x tam sayı mı 0? Evet. 0 yerine koyuyorum. 2 çarpı 0 eksi 3. Bu da 0'dan 3'ü çıkartırsam eksi 3 gelecek. 0'dan küçük mü? Evet. O halde doğruluk değerimiz ne olacak? Doğruluk değeri 1 olacak diyebiliriz. O halde ifademiz ne olacak? Sırasıyla 1, 0, 1 olan A şıkkı olacak deriz arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakalım. P, X, Y. Bakın sıralı ikili. X ile Y tam sayı olmak üzere bu açık önerme verilmiş. Aşağıdaki ikililerden hangisi bu önermenin doğruluk kümesinin bir elemanıdır? Yani X ile Y tam sayı olsun ve bize şu şartı sağlasın diyor arkadaşlar. Bu şartı sağlayacak X ve Y değerlerini ister kendimiz bulabiliriz, istersek de şıkları deneyebiliriz. Mesela şıkları deneyecek olsak X yerine 2 koy, Y yerine 1 koy. 2, 1. Ne oldu? 8'e eşit çıktı mı arkadaşlar? 2 çarpı 2 artı 1'den 5 çıktı burası. Demek ki A şıkkı elendi. Şimdi B şıkkını denersek 2 çarpı 2 artı 2 dersek 6 çıktı. B de elendi. C'ye bakacak olursak 2 çarpı 3 artı 1. Bu da 7 çıktı. C şıkkı da elendi. D'ye bakacak olursak 2 çarpı 4 artı eksi 1 dedi. Bu da 8 eksi 1'den yine 7. D de elendi. Bize bir tek E kaldı zaten. Onu da hemen sağladığını şöyle farklı bir kalemle üst tarafta gösterelim. E şıkkını şurada deneyelim arkadaşlar. 2 çarpı 2 artı 4. Bakın gerçekten 8'i verdiğine göre doğruluk kümesinin bir elemanıdır diyebiliriz bu açık önerme için. Şimdi bir de burada niceleyiciler kavramımız var arkadaşlar. İki tip niceleyici öğreneceğiz. Bunlardan birisi sıklıkla şu ifade kullanılır. Her. Diğeri de arkadaşlar en az bir tane anlamında ya da bazısı anlamında kullanılan bu sembol. Bakın şu ters A gibi olan bu sembol her anlamı katacak. Mesela şöyle bir ifade kullandı. Her x elemanıdır tam sayı. Yani x'lerin hepsi tam sayı olacak anlamında. Ya da şu sembol vardır. En az bir tane, en az bir anlamı veya bazı anlamı katacak arkadaşlar. Mesela en az bir tane tam sayı vardır herhangi bir koşulu sağlayan. Yani şöyle diyelim mesela x küçük sıfırı sağlayan en az bir tane değer varsa bu doğruluk kümesine biz doğruluğa 1 diyeceğiz gibi söyleyebiliriz.
Şimdi devam edelim mesela. Örnek demiş, her x elemanıdır n. Yani seçeceğim her x elemanı doğal sayı. Yani her doğal sayı anlamı katacak. En az bir tane reel sayı veya bazı gerçek, bazı reel sayılar anlamında okunacak şu ifadede matematiksel ya da matematiksel mantık kavramında. Mesela bu örneğe bakacak olursak 5'ten büyük neymiş arkadaşlar? Her eleman bir doğal sayıdır. 5'ten büyük bütün doğal sayılar anlamı katacak. Veya 10'a eşit ve 10'dan küçük en az bir tane A elemanıdır reel sayı ya da işte bazı gerçek sayılar ifadesi kullanılacak diyebiliriz. Şimdi bunların olumsuzluklarında ne olacak arkadaşlar? Hani şunu söylemiştik az önce. Büyüğün tersi olumsuzu küçük eşit, küçüğün tersi büyük eşit demiştik. Şimdi benzer şekilde bu her ve en az da birbirinin tersidir arkadaşlar. Yani her x için sağlamıyorsa en az bir taneyi kullanacağım. Ya da işte bazısı için kullanacağım. Bazısı için sağlamıyorsa her ifadesini kullanacağım olumsuzunu alırken. Bu örneklere bakacak olursak mesela en az bir tane x vardır ki diyor. Burada tabii şeylere söyleseydi iyi olurmuş. Tam sayımı, doğal sayımı ifadelerini. X artı 3'ü sıfırdan küçük yapan en az bir tane x vardır diyor. Ya da işte bazı x'ler vardır diyor. Bunun olumsuzunu alırken her x, x artı 3'ün küçüktürün tersi büyük eşit 5'i sağlayacaktır diyebiliriz. Evet, burada birazcık saçmalamış. Şu şöyle 5 olsun arkadaşlar. Şimdi soruda bakacak olursak aşağıdaki önermelerden hangisinin gerçek sayılarda doğruluk değeri 1'dir diyor. Şimdi bak, gerçek sayılar yani reel sayılardaki doğruluk değerinin 1 olduğunu arıyorum ben. Her reel sayının karesi sıfırdan küçüktür diyor. Doğru mudur arkadaşlar? Hemen aksi bir tane örnek verip bunu çürütebiliriz arkadaşlar. Mesela x'i 0 olarak alsam, her diyor ya, istediğim her sayıyı seçebilirim. X'i 0 alırsam karesini aldığımda 0 çıkacak. Eşitlik yok, olmaz. Veya herhangi bir sayı aldığımda zaten karesini aldığımızda ne olacak? Pozitif olacak. Sıfırdan büyük olacak. O halde bunun doğruluk değeri arkadaşlar sıfırdır diyebilirim. Şimdi buna bakacak olursam her x sayısı için 2 üzeri x sıfırdan büyüktür diyor. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Bunun kuvvetine ne yazabilirim mesela? X'e 0 desem 2 üzeri 0 1 olur. X'e 1 desem 2. 2 desem 4. Yani gittikçe sayı büyüdükçe sıfırdan gerçekten de büyük çıkıyor.
Peki x'e eksi 1 desem, 2 üzeri eksi 1 desem ne olacaktır arkadaşlar? Kuvvetteki eksilik sayının pay ve paydasının yerini değiştiriyordu. 1 bölü 2. 1 bölü 2 de gerçekten sıfırdan büyük. 2 üzeri eksi 2 desem bu da 1 bölü 4. Bu da sıfırdan büyük. Pozitif bir sayı sonuçta. O halde bak her x için 2 üzeri x sıfırdan büyük çıkıyorsa bunun doğruluk değerine ben 1'dir diyebilirim arkadaşlar. Diğer şıklardaki olumsuzluk yaratan durumları bir inceleyelim bakalım. Şimdi sıradaki soruya bakacak olursak her tam sayının karesi sıfırdan büyüktür. Bak bunu matematiksel olarak gelin yazalım. Açık önermesinin sembolik mantıkla ifade edilmiş hali hangisidir diyor. Gelin biz burada yazalım, şıklarda bulalım sonra. Her diyorsa ters a'yı kullanıyordum. Tam sayının diyorsa öyle x'ler seçeceğim ki tam sayı olacak diyorum. Karesi sıfırdan büyükmüş. Karesini sıfırdan aldığımda büyük çıkar diyor. Bak matematiksel mantıkla ifade edilişi bu olmalı arkadaşlar. Bakıyorum şimdi şıklara. En az bir ya da bazı diye başlamış olmaz. Her x elemanıdır tam sayı. Tamam. O sayının karesi sıfıra büyük ve eşit demiş burada C şıkkında ama bize sadece büyüktür diyor. O zaman bu da gitti. Bu geldi. Bu da tamam. Bak bizim yazdığımız D şıkkıyla aynı oldu. O zaman cevabımız Denizli diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu önermenin sözel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi gelin bunu da bir sözel olarak yazalım, sonra doğrusunu aşağıda arayalım. Dikkat edin bak okuyorum. Ters A neydi? Her. Her. Bunlar bir tam sayıymış. Her tam sayının karesinin bir fazlası. Bak o tam sayının karesinin bir fazlasını almış. Karesinin bir fazlası neymiş arkadaşlar? Sıfırdan büyükmüş. Sıfırdan büyüktür. İşte bu önermenin matematiksel olarak verilmiş önermenin sözel olarak ifadesi bu olacaktır. Şimdi şıkları arayalım. Her tam sayının karesi sıfırdan büyüktür diyor. Bir fazlasını almamış. En az bir tam sayının karesi en azla başlamış bir kere gitti. Her tam sayının karesinin bir fazlası sıfırdan büyüktür. Bakın bizim yazdığımızla aynı olan bu galiba arkadaşlar. O halde doğru cevabımız Ceyhan olacak diyebiliriz. Şimdi bir de olumsuzundan bahsedelim. Bakın bu önermenin olumsuzu. Bu komple bir önerme. Bunun olumsuzunu alırken arkadaşlar tamamının olumsuzunu alıyorum aslında. Bunun tamamının olumsuzunu alırken ne olacaktır arkadaşlar bunun dengi? Bu olumsuzluk veya bağlacı varsa V'ye dönecek. Olumsuzluk bunların da üzerlerine gelecek. Yani Her x, x kare eksi 9 eşittir 0'ın olumsuzu veya bağlacı V bağlacına döndü. En az bir tane x, x büyüktür 1 bunun olumsuzu olacak. Biz ne söylemiştik arkadaşlar? Her'in olumsuzu en az bir tane ya da bazısı. Bazı x'ler vardır ki x kare eksi 9'u aldığımızda 0'a eşit çıkmaz. Bak olumsuza eşittir, olumsuza eşit değil oluyordu. Ve bazı x'ler vardır ki diyor bunun olumsuzu her x için x öyle x'ler vardır ki burada x büyüktür 1 demiş, x küçük eşit 1 olur olumsuzu. Hangi şıkla aynı oldu arkadaşlar? Hemen bir kontrol edelim. Burada olmadı. Bu ifadeye B şıkkına baktığımızda şu herli kısım bozdu. İkinci kısım bozdu sanki olayımızı. Bu ifadeye baktığımızda dikkat edersek bizim istediğimiz ifade olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda burada noktalayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.